Part dört online. Sürekli para dönüyor sokaklarda. Mutluluk burada torbacılarda. Eyvallah yok bu arada dostum. Torbacı değil lan, onun adı esnaf. Burada gece hayatı farklı bir güzel. Diskosu barı yok düğünde gençler. Keyfi yerinde, meneşesi peşinde. Halayın başında katılıyor dişler. Buralı değil sen ayık takıl derim. Yabancı burada bir düşman gibidir. Gözlerine bakma, farklı gelebilir. Bir anda parlar, aklını alabilir. Yap bir sigara, al bir duman, otur lan. Sonra duy sesimi, öleceksin ulan. Bana bir şey oldu, ne verdiniz bana? Daha bir şey olmadı, yeni başlıyoruz. Bonsai bo, kafam trilyon. Bonsai bo, baba ölüyor. Bonsai bo, kafam trilyon. Bonsai bo, baba ölüyor. Burada en popülerimiz hırsızdır. En zenginimi o da torbacıdır. Baba okuyorum ben, aferin sana. Ot içerken paket oldu bak oğlum. Nihat babasından on lira aldı. Torbacı da fişek yirmi liraydı. Fırat Nihat'a on lira borç verdi. Bu semtte ticaret öyle gelişti. Onca sene okuyup memur olanlar. Biz bir dumanla pilot olduk bak. Bu farka senin baban bile gülecek. Hızlı yaşıyoruz, kim dur diyecek. Amiri memuru hep burada pusuda. Sıkıntı yok baba, ne varsa Zula'da. Baskın var yine geldi amcalar. Hepsi kafamda bir bok yapamazlar. Bonsai bo, kafam trilyon. Bonsai bo, baba ölüyor. Bonsai bo, kafam trilyon. Bonsai bo, baba ölüyor. Fatih Demirkapı, Yavuz Göztepe, Yeni Mahalle, Yüzyıl Yavuz Selim, Sancaktepe, Fevzi Çakmak İnönü, Bağcılar burası tehlike şehri. Her bir semtinde farklı hayat var, farklı yaşantılar, farklı bir dünya. Burada yok adalet, bunu unutma. Ederi kadar adamsın, bak yoluna. Hurra, yine baskın var, sağdan soldan geliyor amcalar. Hoppa, ver müziği baba. Başladı kovalamaca sokaklarda. Koptu siren sesi, mevzu var koşun. Hayırdır la ha, yok benim suçum. Bırakın oğlum bu ayakları da susun. Beat'e ses verin, heyecan konuşsun. Askıcı, tufacısı, cepçisi, hırsızı, kuytu köşelerde var torbacısı. Deli dolu geceleri, farklı piyasası. Ayıktın değil mi Bağcılar burası? Boş ışıkların altında takırtı. Patladı kilit da soygun başladı. Gece yarısı bu ses nereden geliyor? Kurcalama amca, ekmek parası. Gene buradayım ben, ölmedim. Bu Bağcıların içinde bir sır deliyim. Ayanal bir kapak beni zapt edin. Part dörtte patladım. Geri çekilin. Adımız çıktı, olmuşuz rapçi. Şan şöhret benim işim değil ki. Gelin bir tanıyın heyecanda kimmiş. Bildiğim Doğan bir keyifçiydi. Bonsai bo, kafam trilyon. Bonsai.